Evet değerli basın emekçileri, hoş geldiniz. Biliyorsunuz uzun zamandan beri İsrail'in Filistin işgali devam ediyor. Burada yetmiş bine yakın e, sivil insan öldürüldü. Bunların yirmi bine yakını da çocuk. Sendikamız da e, savaş karşıtı, barış yanlısı bir sendika olarak dünyanın herhangi bir yerinde, herhangi bir şekilde süren her çatışma ve savaş karşısında bir tutumu vardır. Filistin konusunda da çok özel bir duyarlılığı vardır. Sadece bugün değil, geleneğimiz geçmişten bugüne kadar Filistin konusunda Filistin halkının yanında olmuş. Ancak geçtiğimiz günlerde Milli Eğitim Bakanı ve e, beraberinde Eğitim Bir Sen Başkanı Ali Yalçın bir Filistin mitinginde aslında oraya dönük konuşmalar yapmaları gerekirken sendikamızı e, hedef alan e, bir takım açıklamalar yapmıştır. Biz de bugün e, bugün bakana e, ve aynı zamanda Ali Yalçın'a da cevap olacak bir basın açıklaması yapmak için e, sizinle beraberiz. Milli Eğitim Bakanı'nın sendikamızı hedef alan sözleri çarpıtma ve hedef gösterme amaçlıdır. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin önceki gün yaptığı bir konuşmada isim vermeden sendikamız Eğitim Sen'i hedef alarak Filistin konusunda tek kelime etmediğimiz yönünde gerçeği çarpıtan ifadeler kullandı. Bu açıklama bakanın daha önce de birçok kez yaptığı gibi kamuoyunu yanıltma ve sendikamızı hedef gösterme amacı taşımaktadır. Eğitim Sen kuruluşundan bu yana insanlık değerlerinden, barıştan ve halkların kardeşliğinden yana bir sendikadır. Gazze'de yaşanan katliam karşısında susan, hatta bu vahşeti kınamayı politik hedeflerle, hesaplarla erteleyen iktidar temsilcilerinin bize duyarlılık dersi vermesi büyük bir ikiyüzlülüktür. Sayın Bakan, altıncı filo Türkiye'ye geldiğinde amacı Arap-İsrail Savaşı'nda İsrail'in yanında yer almak, Mescid-i Aksa'yı İsrail'e devretmek, Türkiye ve Orta Doğu'yu Amerikan emperyalizminin arka bahçesi yapmaktı. O günlerde ülkenin solcu ve devrimci gençleri altıncı filoyu denize dökerken Filistin halkıyla birlikte yiğitçe Siyonizme ve emperyalist işbirliklerine karşı mücadele ederken senin fikrinde olanlar altıncı filoya ait bir gemiyi kıble yaparak namaz kıldılar.
Aramızdaki fark bu kadar net, bu kadar sert ve bir o kadar da naiftir. Bugün İsrail'le ticaretinizi kesemiyor, limanlarınızı kapatamıyor. İsrail'in en büyük destekçisi Trump karşısında el pençe divan duruyorsunuz. Siz dindar değil, dincisiniz ve kincisiniz. Bizler dünyanın herhangi bir yerinde dini, rengi, inancı, ırkı, etnik yapısı, din, cinsel tercihi ne olursa olsun bir insan hakkı ihlali varsa amasız fakatsız onun yanında oluruz. Siz ise sadece dincilik yapabileceğiniz bir olgu yakalarsanız savunuculuk yaparsınız. Aramızdaki fark bu ve bu yüzden böyle bir insani ve naif bir farkımız var sizinle. Sen kendi öğretmenlerinin arasında bile ayrımcılık yapansın. Sen bu ülkenin çocuklarını sermayeye kıyak olsun diye işçileştiren ve ölümlerine sebep olansın. O nedenle Filistinli çocuklarının çocukların ölümünün acısını da hissedemezsin. Sen altmış kadar eğitim sendikası ve onların üyelerini kenara itip arka bahçe yaptığın bir sendikayla birlikte al gülüm ver gülüm siyaseti ve eğitim politikalarıyla laik, bilimsel ve kamusal eğitimin köküne kibrit suyu dökensin. Ayrıca Bakan Bey isim vermeden sendikamızı okullarda toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasına yönelik çalışmalarımızı da gerekçe göstererek hedef göstermiştir. Kendisine hatırlatmak isteriz ki şu an koltuğunda oturduğu bakanlık iki bin on dokuz yılına kadar liselerde toplumsal cinsiyet eşitliği dersi uygulamıştır. Ayrıca A K P'li eğitim bakanlıkları olarak da toplumsal cinsiyet eşitliği sempozyumları e, yapmışlardır. Onlar yaparken iyi. Eğitim Sen bu çalışmayı yaptığında bunlar anarşistçe çocuklarımıza sapıklık öğretiyorlar diye beyanat verecek kadar da cahil bir Milli Eğitim Bakanısın. Öte yandan bakanın Filistin konusundaki sözde duyarlılığı üzerinde Eğitim Bir Sen Başkanı'na teşekkür etmesi, iktidar ile yandaş sendika arasında çıkar birlikteliğini bir kez daha görünür kılmıştır. Bu durum sahte bir vicdan gösterisinden başka bir şey değildir. Gazze halkının yanında acılar üzerinden siyasal meşruiyet devşirmeye çalışanların bu ikiyüzlülüğü gerçek dayanışmanın sesi olan Eğitim Sen'e saldırarak açığa çıkmaktadır.
Bakan Bey sendikacılık yapmak istiyorsa görevinden istifa etmeli ve teşekkür ettiği sendikanın başına geçmelidir. Milli Eğitim Bakanı kamu görevlisidir ve her sendikaya ve her çalışanına eşit mesafede durmak zorundadır. İktidarın arka bahçesi olanlara da birkaç sözümüz var. Ağalığını yaptıkları ve kendi arpalıkları haline getirdikleri sendikalarında yolluk, huzur hakları, oturum ücret, ücretleri ve benzeri ödemeler ve aylıklarıyla her ay beş yüz bin lirayı cebe indirirken eğitim çalışanlarının tamamını yoksulluk sınırının altında ücretlerle çalışmalarına sebep olan satış sözleşmelerinin altına imza atanlardır bunlar. Her yerde işbirlikçiliğiniz ortaya çıkıyor. Hükümeti, bakanlığı ve işverenini üzmek, üzmemek adına milyonları üzen, açlığa ve yoksulluğa mahkum eden sandıkacısınız siz. Eğitim Sen, Filistin halkının uğradığı zulme karşı sesini defalarca yükseltmiş, emperyalist işgale, savaş politikalarına ve her tür, her türden insanlık suçuna karşı kararlılıkla mücadele etmiştir. Bizim mücadele tarihimizde savaş çığırtkanlığı değil, barış talebi vardır. Gazze'de yaşanan acıların sorumlularıyla siyasal ve ekonomik ilişkilerini sürdüren iktidar temsilcilerinin bize ders vermeye ne hakkı ne de inandırıcılıkları vardır. Aylardır süren Gazze ablukasını kırmak ve Filistin halkına insani yardım ulaştırmak amacıyla yola çıkan küresel Sumud filosu İsrail donanmasının saldırısına uğradığında Eğitim Sen ülkenin dört bir yanında alanlara çıkarak İsrail saldırılarını protesto etmiştir. İsrail hükümetini protesto etmek ve Filistin halkıyla dayanışmak için bu hafta boyunca da okullarında ve iş yerlerinde kokart takanlar yine Eğitim Senlilerdir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Filistin'de yaşanan vahşetle ilgili olarak okullarda gösterdiği videolarda çocukların üstün yararını gözetmeyen ve pedagojik açıdan da ciddi sakıncalar taşıyan videolardır. Bu tür içerikler yaşlarına uygun olmayan şiddet ve travmatik unsurlar içerdiklerinde çocukların duygusal dengesini bozabilir, kaygı düzeylerini arttırabilir ve empati yerine korku ya da çaresizlik duygularını tetikleyebilir. Eğitim ortamlarında çocukların yaş ve gelişim düzeylerine uygun rehberlik eşliğinde sunulan içerik, içeriklerin tercih edilmesi, onların psikolojik ve duygusal sağlığını korumak açıdan büyük önem taşımaktadır. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nın böyle bir derdinin olmadığını, çocuklarda oluşacak travmadan da bir haber olması son derecede şaşırtıcıdır.
Bugün bakanlık koltuğunda oturanların görevi öğretmenleri, sendikaları ve muhalefeti hedef göstermek değil, ülkenin gerçek eğitim sorunlarına somut ve kalıcı çözümler üretmektir. Sendikamıza yönelik bu tür açıklamalar örgütlü mücadelemize yönelik siyasal ve ideolojik bir saldırı niteliğindedir ve asla kabul edilemez. Eğitim Sen olarak bir kez daha açıkça ifade ediyoruz. Bizi susturamaz, mücadelemizi engelleyemezsiniz. Eğitim Sen'in mücadelesi sizden önce de vardı, sizden sonra da var olmaya devam edecektir. Bizler insanlığın ortak evrensel değerleri doğrultusunda mücadelemizi kesintisiz sürdürmeye devam ediyoruz. Bu nedenle Bakan Tekin'e demagoji yapmayı bırakarak işini doğru düzgün yapmasını tavsiye ediyoruz. Ne savaş politikalarının, ne baskıların, ne de hedef göstermelerin karşısında tek bir adım bile geri atmayacağımızı herkesin bilmesini isteriz. Eğitim Sen, eşitliğin, özgürlüğün, barışın ve laik eğitimin sesi olmaya devam edecektir.
Devam ediyorsa ben bir soru sorayım hemen hocam. Siz e, yayınlanan videoların dünkü e, pedagojik açıdan onu soracaktım ama siz ifade ettiniz.
Evet.
E, İstanbul Esenyurt'ta da bir e, çocuğa e, tevhid bayrağı taşıttırıldı. E, sosyal medyada düştü, biz de haberini yaptık. İki elinde bayrağı tutuyor çocuk. Ve öte yandan da bu videoların e, tırnak içinde sivil toplum kuruluşlarının, e, bazı sivil toplum kuruluşlarının iktidara yakın. Onların okullarda izletilmesini siz nasıl buluyorsunuz, özellikle bu bayrak mevzusu da?
Ya birçok açıdan aslında e, iktidar güya e, şimdi bir süre e, bunlar İsrail'le ilişkilerini bir türlü kesemediler ama e, toplumda ciddi bir e, bu konuya dair tepki oluşmaya başlayınca e, bu utangaçlıklarını, aslında suçluluklarını örtbas etmek için bu tür yollara heyecanla başvuruyorlar. Böyle yollara başvurunca da aslında kaş yapayım derken göz e, çıkarıyorlar. Okullarda yayınlanan ve e, izletilen videoların içerisinde çocuk ölümleri, e, savaş e, tamtamları çok e, çocukları psikolojik ve pedagojik açıdan olumsuz etkileyecek şeyler e, bunlar. Diğer bu bayrak meselesi de öyle. Bir bütün olarak hepsi böyle. Aslında iktidarın her alanda çaresizliğinin, tükenmişliğinin bir heyecanı, e, bunun getirdiği bir takım e, böyle ani yaklaşımlar sonucunda ortaya çıkan olumsuz tabloları, yansımaları çocukları ve topluma olumsuz bir şekilde gerçekleşiyor bunların maalesef. Ancak sanıyorum artık bu bunlar bile bir şeyin göstergesi, hem İsrail karşısında hem Amerika karşısında hem Türkiye toplumu karşısında yönetememenin bir dışa vurumu, yansıması olarak değerlendiriyoruz biz.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ederim.